Mutfağa gidiyordum. Odadan ses gelince korktum. Ne bu böyle hırsız gibi giriyorsun?
Korkma. Kimse bu eve girmeye cesaret edemez.
E tamam da canım yani kapıdan girip bir hoş geldiniz, iyi misiniz demek bu kadar mı zor?
Ya Bade uzatma.
Bir dakika, bir dakika. Ne oldu senin yüzüne?
Hadi bırak, bırak ne olursun bırak. İyiyim ben. Şimdi acelem var. Görüşürüz.
Eve gelmeyeceksen haber ver.
Yaman tekrardan kusura bakma lütfen. Senin de başını belaya soktuk.
Yok canım. Kimseye bir şey olmadı ya. Önemli olan o. İyi geceler.
E, iyi geceler o zaman.
İyi geceler.
Feraye.
E, geliyorum.
Hadi. Çocuğun başını belaya soktuk.
Bu Aleyna şaşkozu da sana yanık ha. Yazık kızcağıza ya. Büyük yıkım olacak Feraye ile seni öğrenecek.
Saçma sapan konuşma lan. Hadi gir içeri.
Bence durum gayet net ama neyse.
Yürü. Hadi gir içeri.
Ya neyse yani.
Boş yapma Okan.
Ya ne boş yapma ya. Kaç yaşında adamsın fark etmiyor. Ya var ya.
Beş dakika geç gelseniz olmaz değil mi?
Ya var ya.
Hı.
Ya manyak herif yüzünden de gece gece bir ton tantana gerildik iyi mi? Abi be.
Hı.
Sen böyle güzel içecekler hazırlıyormuşsun. Ben duydum da öyle bir şeyler hazırlasan da biz içsek ha? Ne dersin? Ben de bir beş dakika duşa gidip gelsem.
Olur, olur.
Vallahi sen, sen bak adamsın, adamsın.
Ha. Kardeşim.
Ulan ya, adamın babasının evinde kızının yaptığı yemekleri yedik, bir de oğlanı dövdük.
Sürpriz. Ne oldu? Şaşırdın mı?
Saçmalama. İndir şu silahı.
Emredersiniz efendim. Oğlum yalnız dikkat edersen silah benim elimde. Yani emirleri ben veriyorum. Arkanı dön. Dön. Yürü. Sakın. Sakın deneme bile. Sakın deneme.
Ne yapacaksın? Evimin salonun ortasında beni mi vuracaksın?
Kes lan! Kes! Oğlum benim şaka yapar gibi bir ifadem mi var? Ha? Bak ne yapacağız zaman biliyor musun? Sen şimdi bir güzel diz çökeceksin. Sonra benden özür dileyeceksin. Ben ettim sen etme diyeceksin. Anlaşıldı mı? Yoksa senin o beynini delik deşik ederim.
Böyle mi korkutacaksın beni? Ha? Boş konuşma. Sokağın ortasında kızı taciz ediyorsun. Bir de gelip senden özür mü dileyeceğim?
Hayırdır ya? Senin mi gözün var kızla?
Sevgilim, o benim.
<laughs> Vay. Zevkli saçım. Vallahi kız zevklerimizin benzeyeceğini hiç düşünmezdim ama.
Oğlum bak delirtme beni. Defolup gidiyorsun bu evden.
Yok yok yok, sen hakikaten eceline susamışsın ya.
Oğlum uzatma lan artık. Çık git şuradan. Adam öldürmek o kadar kolay mı sanıyorsun?
Bana kolay. Bana kolay. Bora Bakırcıyım oğlum ben. Şurada senin kafanı sıkarım. Sonra silahtan silerim parmak izlerini. Ararım babamı. Baba derim ya. Küçük bir tatsızlık oldu. Yollar bir tane adam. Trafikteydik. Anama küfretti. Dayanamadım ben de. Sıktım kafasına der alır cinayeti üstüne. Sonra senin o yakışıklı suratın milletin ana sayfasında haber olur. The end. Nasıl, beğendin mi?
<laughs> Güzel. Güzel fantezi. Peki sen bunu şimdi mi düşündün yoksa böyle yolda gelirken kurdun mu kafanda? Ha?
Bir de dalga geçiyor benimle.
Vallahi benden günah gitti. Yaman. Elveda. Sakın, sakın o güzel sevgilini dert etme. Tamam mı? O senin için ağlarken ben teselli edeceğim onu. Gerçi biraz atar gider yaptı ama neyse ben alırım onun gönlünü bilirsin. Kızlarla aram iyidir.
Uzak dur lan!
Okan. Ne yapıyorsun lan?
Ne demek ne yapıyorsun ya? Manyak herif öldürecek mi seni?
Tamam. Tamam, nabzı atıyor. Nabzı atıyor. Hastaneye götürelim çabuk. Çabuk hadi tut. Tut hastaneye götür. Hadi oğlum hadi tutsana Okan. Hadi çabuk. Hadi hastaneye götürelim çabuk. Hadi hadi Okan hadi.
Dur dur.
Hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi. Aç şunu aç. Çek. Aç kapıyı aç.
Koy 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 yere koy yere. Çevir çevir çevir.
Okan. Okan sen koş önce salonu topla tamam mı? Dedemler şimdi gelir. Şunu hastaneye yetiştirelim önce tamam mı?
Abi dedemler geldiler.
Tamam oğlum koş salonu topla hadi. Ne bekliyorsun?
Abi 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 ben paniklerim ben paniklerim ben idare edemem yalvarırım ne olur bak. Ne olur ben götüreyim ne olur ne olur bak sen yalvarırım içeriği topla ne olur.
Tamam tamam. Tamam tamam al, al, al götür sen şunu hadi çabuk. Çabuk. Hadi hadi hadi.